Bu videoda iPhone'unuzda mesajları nasıl gizleyebileceğinizi göstereceğim. Bunun farklı yorumları var. İlki, size bir mesaj geldiğinde bildirim olarak çıkmamasıdır. Bunun için iPhone'unuzun ayarlarına gitmeniz gerekiyor, yani şu ikona. Ardından ayarlar içinde aşağı doğru inerek bulacağınız bildirimlere girmeniz gerekiyor. Bildirimler görünüyor ve hemen ardından mesajı bulmanız gerekiyor. Üzerine dokunun. Ve burada istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Tüm bildirimleri direkt olarak kapatmak isterseniz bu anahtarı kapatabilirsiniz. Ve sadece bazılarını kapatmak isterseniz, örneğin kilitli ekranda, buradan kapatabilirsiniz ve ekranınız kilitliyken bildirim görünmez. Diğer iki tür bildirim de burada. Sonraki yorum ise mesaj uygulamasının içinden mesajları gizlemektir, yani buradan gizlemek. Bunun için sağdan sola kaydırmanız ve çöp kutusuna dokunmanız yeterlidir, böylece silinir. Ancak bu silmek yerine gizlemek olarak da sayılabilir çünkü geri alabilirsiniz. Bunun için otuz güne kadar süreniz var ve yukarıda düzenle yazan yere dokunup ardından son silinenleri göster kısmına girerek geri alabilirsiniz. Bu kadar kolay. Videonun size faydalı olduğunu umarım ve bir sonraki videoda görüşürüz.